Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle beraber kedi kulaklıklı bir bere çalışması yapacağız. Yetişkin için çalışacağız. Ee, yani siz başınızın ölçüsüne göre zincirlerinizi çekersiniz. Ben kırk altı tane zincir çekeceğim. kırk altı zincir üzerinden çalışacağım. İpim biraz kalın bir ip ve beş milimetrelik de silikon saplı tığımı kullanacağım. Ee, bu çektiğimiz zincirler bizim alın kısmımıza gelecek. Yani baş çevremizi oluşturacak e, kısım değil. E, yukarıya doğru bir dikdörtgen halinde öreceğiz ve ondan sonra dikiş yapıp kulaklarında e, iğne yardımıyla dikeceğiz. Şimdi zincirimi bu şekilde ilmeğimi çıkartıyorum. Bu benim kilit zincirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş ve kırk altı tane zincir çektim arkadaşlar. kırk altı tane zincir çektim. Beremizin tamamı yarım trabzanlardan oluşuyor. E, çakma sık iğne dediğimiz, tekli trabzan, yarım trabzan dediğimiz. kırk altı tane zincirimi çektim. Burada tırnağımla tutuyorum kırk altıncı zincirimi. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Tırnağımla tuttuğum zincirimin içine batıyorum. Bir yarım trabzan örüyorum. Yan zincire batıyorum. Yarım trabzan. Yan zincire batıyorum. Yarım trabzan. Yan zincire battım. kırk altı tane zincirimin içerisine tığımın başına dolayarak zincirimin içine battım. İlmeğimi çıkarttım. üç ilmeğim var. Hepsini bir kapatıyorum. Tığıma doladım. Zincirin içine battım. Hepsini bir kapattım. kırk altı tane yarım trabzan yapıp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarım trabzanlarımı yaparak sıra sonuna doğru yaklaşıyorum. Tığıma doladım, yan zincire battım. Hepsini bir kapadım.
Son zincirimi de battım. Hepsini bir kapadım. Bakın kırk altı tane zincirimi bu şekilde ördüm. Burada bir zincir çekiyorum. İşimi döndürüyorum. Aslında lastik öreceğim arkadaşlar. Tığımın başına doluyorum. Bu çektiğim zincire değil. Hemen bir, buradaki birinci trabzanın bakın arka kanadına batıyorum. İlmeğimi çıkarttım. Hepsini bir kapadım. Yan zincire arka kanadına battım. Hepsini bir kapatıyorum. Yan zinciri arka kanadına, bakın şöyle arka kanadına battım, ilmeğimi çıkarttım, hepsini bir kapadım. Örgümüzün bütün mantığı, beremizin bütün mantığı bu. Arka kanatlarına batarak yarım trabzan yapmak. kırk altı tane zincirimi sayımı koruyarak bu şekilde arka kanatlarına batarak yarım trabzanlar örmek. Lastik yapıyoruz biliyorsunuz. Bu lastiktir aslında. Beremizin formülü bu. Bir dikdörtgen parça elde edeceğiz ve yanlardan tepeden dikerek beremizi, kedi kulaklıklı beremizin formunu vereceğiz. İnanın çok kolay. Ben bir parça hazırladım size. Onda biraz daha büyük tuttum. Daha böyle hani baş çevresi geniş bir kişiye örüyorum. E, o yüzden de e, burada kırk altı değil de elli iki falan e, diye hazırladım diye düşünüyorum. Şöyle parçayı size göstereyim biraz da. Şöyle bir parça hazırladım. E, ipimi de burada bakın son bıraktım. Şöyle gelip buradan dikeceğiz. Karşılıklı ve bu tepe noktayı da dikeceğiz. Daha sonra formumuzu, bunu uzun ördüm ki şöyle katlayarak kullanacak yapacağım kişi. Şöyle katlanacak ve burası da kapalı olduğu için şuralardan da bir dikiş yapacağız ve kedi kulaklı beremizi örmüş olacağız. Bu şekilde trabzanlarımın arka kanatlarına batarak yarım trabzanlar yapıyorum. Arka kanada batıyorum, ilmeğimi çıkarttım, hepsini bir kapadım. Bu şekilde beremi dikdörtgen parça halinde öreceğim. kırk sıra, kırk altı tane e, çektiğim zincirimi parçamı yukarıya doğru tam kırk sıra örerek bir dikdörtgen elde edeceğim arkadaşlar. kırk altı ilmek, kırk sıra. Bu şekilde örüyorum. Şuradan arka kanatlarına batıyorum. Yarım trabzan. Arka kanadına battım. Yarım trabzan. Örgüm boyunca kırk altı tane yarım trabzanımı kırk sıra kadar örüyorum ve Artık dikiş işlemine geçeceğiz. Geldim. Hepsini bir kapadım. Sıra sonuna geldiğimde de bir zincir çekerek yine aynı işlemleri yapacağım arkadaşlar. Tekli trabzan diyoruz. Çakma sık iğne. Yarım trabzan diyoruz. Artık siz hangisini kullanıyorsanız, hangi ismi, ben yarım trabzan olarak kullanıyorum. Batıyorum. Hepsini bir kapadım. Battım. Hepsini bir kapadım. Battım. Hepsini bir kapadım. Bu şekilde sıra sonuna geleceğim. Bir kez daha yükselip geri dönmeyi görelim. Hepsini bir kapadım. Arka kanatlarına batıyorum. Yarım trabzan. Arka kanadına batıyorum. Yarım trabzan. Son, bakın son zincirimin de burada bir arka kanadında bir ilmek var. Ona battım ve hepsini bir kapadım. Yine bir zincir çekip işimi döndürüyorum. Tığımın başına doluyorum. Bir değil ikincisine batarak yine yarım trabzanlarımı örüyorum arkadaşlar. Her bir trabzanımın arka kanadına batarak yarım trabzanlarımı örüyorum. Evet, bu şekilde dikdörtgen parçamı öreceğim kırk sıra boyunca. Şimdi ben burada parçamı hazırladım. Ee, parçamı hazırladım. Bakın, aslında iki tarafı da kullanılabilir. Fakat ben şu yüzünü kullanacağım. Yani burası tersi, burası da yüzü. İkisini de bu şekilde getiriyorum. Bakın. Şöyle getiriyorum. Şuradan artık ilmeğimi çıkartıp kapatacağım. Çıkarttım. Pardon. Çok ses çıktı. Buradan kapattım. Hemen buradan geleceğim. İğnemi geçireceğim arkadaşlar. Makasımı alayım şuradan. Ses için özür dilerim. Evet. Evet arkadaşlar, iğnemi aldım. Buradan hemen ben çift katlı örmüştüm. Ayrıca şunu söyleyeyim, bu Yarnart Jeans'in e, batik ipi.
E, elimde oldukça fazla vardı. O yüzden de ben bu bereyi e, koton iple ördüm. E, bilginiz olsun. Diğeri yünlü bir ipti. Çift kat kullandığım için de bunu da beş milimetre ile ördüm arkadaşlar. E, çift kat kullandım bu şekilde. Yumuşacık bir dokusu oldu. İnanın şöyle hissetmenizi isterdim. Geliyorum şimdi buradan. Bakın şöyle ikisini karşılıklı getirdim. Önce şuradan ilk trabzan tepesinden şöyle bir batacağım. Ve ilmeğimi çıkartacağım. Şuradaki ipler kafamızı karıştırmasın. Şunları bir arkaya alalım. İkisinin de bakın iç kanatlarından, iç kanatlarından şöyle batıyorum. Bunun da iç kanadından batıyorum ve çekiyorum. Geliyorum, bunun iç kanadından alıyorum. Bunun da iç kanadından karşılıklı dikiyorum. Yakınlaşalım. Bakın bunun iç kanadından aldım. Bunun da içe bakan kanadından aldım ve dikiyorum. Karşılıklı bunu buraya kadar dikeceğiz ve tepe noktasını da kapatacağız. Şapkamızın formunu vereceğiz. Geliyorum. Karşılıklı iç kanatlarından aldım ve dikiyorum. Şöyle ipimi düzelteyim. Oldukça uzun kesmişim. Karşılıklı kanatlarından alıyorum ve dikiyorum. Bu şekilde dikişimi yapacağım. Buradan aldım. Karşıdan aldım ve dikiyorum. Şöyle de bir göstereyim. Şunun iç kanadından alıyorum. Bunun da iç kanadından, pardon, şunun da iç kanadından alıyorum ve dikiyorum. Bakın, hiç belli bile değil. Dikişimiz çok güzel olacak. İç kanadından aldım. Bunun da iç kanadına batıyorum. İpimi çekiyorum ve dikişimi bu şekilde yapıyorum. Şu yukarıya kadar dikeceğim. Evet arkadaşlar, bakın dikildiği belli bile değil. Dikişimiz çok güzel oldu. Sanki burada tekrardan böyle örerek kapatmışız gibi. Sona doğru yaklaşıyorum, geliyorum. İç kanatlarından alarak örgümün dikişini bitireceğim şimdi.
Geliyorum. Bunu da bu kanadından alıyorum ve burayı kapatıyorum. Bakın güzel bir şekilde kapattım. Şimdi böyle tutuyorum. Burayı da kapatacağım. Şöyle küçük. Buradan dikişimizi diktik. Burayı da kapatacağım arkadaşlar. Bunun için de geliyorum yine. Bakın buradaki kanatlardan alarak dikişimi dikmeye devam edeceğim. İç kanatlardan alacağım. Şu şekilde bana bakan kanatlarından ve dikeceğim. Burayı da aynı mantıkla dikiyorum. Ben şurayı da bir dikip kapatıp geleyim. Evet arkadaşlar, bakın sona doğru geldim. Hemen şöyle alıyorum buradan da dikişimi tamamlamış olacağım. Tepe noktamı da bu şekilde dikmiş oldum. Şunu şuradan da geçireceğim ve şapkamı tamamlamış olacağım. Şurada bir düğüm oluştu. O düğümü şöyle biraz kapatalım. Evet. Burayı da kapattım. Burası bu şekilde kıvırdım. Siz bu parçayı daha uzun örebilirsiniz. Yani e, zincir çektiğimiz kısım, bakın böyle döndürdüğümüzde bu kısım e, şapkanın büyük olmasını isterseniz geniş, buraya doğru ördüğümüz o kırk, kırk sırayı siz kırk beş sıra, kırk dört sıra, kırk altı sıra o şekilde örebilirsiniz arkadaşlar. Baş çevresine göre. E, çektiğimiz zincir bizim burada uzunluğumuzu belli ediyor. Burası da genişliğimizi belli ediyor. Bu şekilde diktim. Şimdi buradan ipimi koparacağım ben. İpimi kesiyorum. Hemen şuradan bir tığ yardımıyla içeriye ipimi alacağım. Evet. Onu ben daha sonra hallederim. Şuradaki iplerimi de içeriye doğru alayım. Yürüteyim ve keseyim arkadaşlar. Şimdi benim kafama takılacak onlar. Şöyle alayım. Dediğim gibi Yarnart cins, e, tropikal ipler bunlar. Pardon, tropikal değil, splash ipler. E, Yarnart cins splash. İki kat olarak kullandım. İnanın dokusu şu an yumuşacık. O kadar güzel ki size anlatamam. E, çift kat kullandım ve beş milimetrelik silikon saplı tığımla ördüm. Şapkamızın e, yapılışını bitirdik. Şimdi buralardan şöyle bakacağım. Şöyle yedi santim. yedi santim. Şöyle yedi santim. Tam şu nokta. Hemen şuraya bir ilmek belirleyici takıyorum. yedi santime ulaştım. Buradan da bakıyorum yedi santim. Tam şu nokta. Bu noktaya da bir hemen bir ilmek belirleyici takıyorum. Bakın buralardan bir dikiş işlemi yapacağız ki o kedi görüntüsünü verebilmek için. Hemen buradan şimdi başlıyorum. Şöyle geliyorum. Şuradan bir ipim, iğnemi geçiriyorum. Ama düğümlemiyorum. Şu şekilde beklesin. Şöyle beklesin ipim. Geliyorum şöyle. Bir buradan alıyorum. Aşağıdan iki katına birden batıyorum bakın. İki katına birden batıyorum. Daha sonra bir büzme işlemi yapacağız. Bu tarafa doğru geliyorum. Çıkartıyorum. Şöyle geliyorum. Buradan çıkartıyorum. Şuradan da batıp en son buradan çıkıyorum. Bakın burada bir büzme işlemi yapacağız. O kedi görüntüsünü verebilmek için şöyle biraz ikisini de büzüyorum. Bakın bu şekilde. Böyle diktim. İyice büzüyorum. Bunu da buradan büzüyorum. Şöyle tutuyorum. Bu tarafa doğru da dikmeye devam ediyorum. Şöyle. Bu tarafa doğru da geçireceğim. İyice büzdüğümden şöyle emin olacağım. Bunu da iyice büzeceğim. Geliyorum. Çıkardım. Geldim. Bunu da buradan çıkardım. Tekrar şöyle bakın. Kedi görüntüsünü oluşturdum. Hemen burada ipimi keseceğim. Bunları birbirine bağlayacağım ve daha sonra içeriden yok edeceğim arkadaşlar. Şöyle bağlayayım. İyice büzdüğümden de emin olayım. Şu ilmek belirleyici de buradan çıkartayım. Bakın kedi kulağımızı oluşturmuş olduk. Hemen bağlıyorum ve tığımı alıyorum. İplerimi içeriye çekeceğim. Ben onları içeride yürüterek yok edeceğim arkadaşlar. Bakın bu şekilde oluşturdum. Şimdi aynısını bu tarafta da yapacağım.
Geleceğim buradan batıyorum ve düğümlemiyorum. Şöyle ip bırakıyorum burada. Düğümlemiyorum. Şöyle yakın. Düğümlemiyorum. Bakın ip bırakıyorum burada. Başlıyorum. Şurada ilmek belirleyici olan kısma kadar şöyle geliyorum. Batıyorum. Buradan çıkıyorum. Bu arada arkaya da batmış oluyorum yani. Çünkü kulak yapıyorum şu anda. Batıyorum. Buradan çıkıyorum. Batıyorum ve bu ilmek belirleyicinin olduğu noktadan çıkıyorum. Az önce yaptığım gibi şimdi bir büzme işlemi yapıyorum. İkisini de şöyle karşılıklı çekiyorum. Bakın bir kulak daha oluşturduk. Çok zevkli, örümü çok kolay. Yani günün içerisinde e, birçok tane örebilirsiniz. Şimdi bunu tutuyorum. Ben tekrar geriye geleceğim böyle. İkisini birbirine bağlayacağım. Geldim. Aynı battığım noktalara batıyorum. Tekrar buradan çıkıyorum. Ve buradan da çıkarak iyice ikisini de büzdüğümden emin olduğumda buradan hemen kesiyorum. Şöyle keseyim. İkisini birbirine bağlayacağım. Şöyle büzdüğümden emin olayım orantılı bir şekilde. Bir kere daha bağlayacağım ve geleceğim buradan iplerimi içeriye alıp içeriden yürütüp yok edeceğim. Evet, kedi kulaklığımız, kedi kulaklı beremiz pardon, bu şekilde hazır. Şuradan ilmek belirleyicimi de alayım, kafamız karışmasın. Bak, bakın kedi kulaklarımızı bu şekilde yaptık. Beremizi de ördük. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Aslında renkler açık ve gerçekten çok güzel. Yarnart cins splash iplerle iki kat olarak ördüm ve beş milimetrelik de silikon saplı tığımı kullandım. Ee, diğer gösterdiğimde siz hani standart bir bedende e, baş ölçüsünde kırk altı tane zincir çekip yukarıya doğru dikdörtgeni kırk santim, yani kırk sıra olarak örmelisiniz. Ben bunda biraz daha geniş çalıştım. Yani bu, bu da M beden, L beden gibi düşünün. O şekilde bunu da yapmış oldum. Ee, tamamen sizin elinizin e, ayarıyla, nasıl gevşeklikte olduğunda, sıkılıkta olduğunda, kullandığınız iple ve kullandığınız tığla alakalı.
Daha, daha tok olmasını istediğim için ben hani bunu ben iki kat yaptım. Splash iplerde böyle orta kalınlıkta olduğu için kalınca ne oldu iki kat yapınca? altı milimetrelik silikon saplı tığımı da kullanabilirdim. Fakat ben beş milimetrelik kullandım. Şöyle onun dokusu zaten yumuşacıktır. Ee, hem tok hem yumuşak oldu arkadaşlar. Şu şekilde beremiz hazır. Beğendiyseniz bir kalbinizi rica ediyorum. Biliyorsunuz videoların devamlılığı açısından ve bana destek olmanız açısından yorumlarınız ve beğenileriniz çok kıymetli. Abone olup beğenirseniz, bir de yorum yaparsanız ben size çok teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda da görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.